Merhaba. Şimdi burada sizlere öncelikle bölme bölünebilme kurallarını anlatacağız. 2'ye bölünebilme kuralıyla başlayalım. 2'ye bölünebilmesi için bir sayının çok basit birler basamağımız 0, 2, 4, 6, 8 olmalı. Hangi basamak dedik? Birler basamağı. Peki hemen bir örneklendirelim bunu. Sayının 2'ye bölünüp bölünemeyeceğini anlamak için 2, 4, 3 olsun. Yani 243 sayısı, 735 sayısı, 247 sayısı, 486 sayısı, 300 sayısı, 743 sayısı. Şimdi biz bunları hiç bölmeden 2'ye bölünüp bölünemeyeceğini nasıl anlayacağız? Birler basamağına bakacağız. Birler basamağı dediğimiz basamak şurası değil miydi? Onlar basamağımız ve yüzler basamağımız. Ama bizim burada yüzler ve onlar basamağında işimiz yok. Sayı birler basamağına baktık. 0, 2, 4, 6, 8. Bakalım 3 sayısı o zaman ne yapmayacak? Bu sayı 2'ye bölünemez. Bakıyorum birler basamağımız 5. Birler basamağımız 5 ise bu sayı 2'ye bölünemez. 7 birler basamağımız yine 2, 4, 6, 8, 0, 2, 4, 6, 8'den değil. O zaman yine bölünemeyecek. 6 sayısına bakıyorum. 0, 2, 4, 6, 8'den bir tanesi. O zaman bu sayı 2'ye bölünür. 300 sayısına bakıyorum. Birler basamağım 0. O zaman bu sayı 2'ye bölünür. 743 sayısına bakıyorum. Yine 3 sayısı. O zaman bu sayı 2'ye bölünemez. Çünkü 0, 2, 4, 6, 8 değil. 2'ye bölme kuralı bu kadardı. Şimdi bununla ilgili hemen şöyle devam edelim. <clears throat> Bir sayı veriyor bize. 7, 4, 3 gen. Şimdi diyor ki bu sayı rakamları farklı. 2'ye bölünebilen bir sayıdır. 2'ye bölünebilen bir sayıdır. O zaman diyor ki üçgen sayısı ne olabilir? Üçgenin ne olduğunu arıyoruz. Bakalım. Şimdi öncelikle bu sayı 2'ye bölünüyorsa biz şunu biliyoruz. Bu sayının ne olması lazım? 0, 2, 4, 6, 8 olması lazım değil mi? 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamlarından bir tanesi olması lazım. Peki ne diyor bir de? Rakamları farklı diyor. O zaman bakıyorum ki burada 4 rakamı var. O zaman bu 4 rakamı olamaz. O zaman bu üçgen sayısı ne olabilir? 0, 2, 6 ve 8 mi olabilir? Tamam. Rakamları farklı dediği için burada da 4 rakamı kullanıldığı için 4 rakamını buraya üçgen yerine yazamayız. Okey miyiz?
Geçiyoruz. Hemen başka bir soru yazalım. 4, 7, 6 ve bir yıldız sayısı. Yine sayımız rakamları farklı. 2'ye bölünebilen bir sayı. O zaman ne yapacağız burada? Az önce yaptığımızdan farklı bir şey yok. O zaman burası 0, 2, 4, 6, 8 olabiliyordu. Bakıyorum sayımın rakamları farklıymış. Rakamları farklıysa o zaman 4 olamaz. 6 var. 6 da olamaz. O zaman nedir? 3 yıldız sayısı 0, 2 ve 8 mi olabilir? Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok değil mi? Son derece basit. 3'e bölünebilme kuralını hatırlıyoruz mu? 3'e bölünebilme kuralımızda 3'e bölünebilme kuralı çok basit. Nasıl basit? Şimdi gösteriyoruz. 3'e bölünebilme kuralında bizim rakamlarımızın toplamına bakacağız. Rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. Hemen test edelim. 2, 7, 5. 275 sayısı. 3'e bölünüp bölünmediğini test etmek için 2'yi, 7'yi ve 5'i topluyoruz. Ve toplamı ne oluyor? 2, 7 daha 9, 5 daha 14. 14'ün rakamları, bak rakamları toplamı olduğunu söyledik 14'ün. 14 3'ün katı mıdır? Hayır değil. O zaman bu 3'ün katı olmadığı için rakamları toplamı bu sayı ne yapamaz? 3'e bölünemez. Yine test edelim. Başka bir sayı verelim. 6, 7, 5. 675 sayısı. Bu sayının 3'e bölünüp bölünmediğini test edeceğiz. 6'yı, 7'yi bir de 5'i topluyoruz. Yani rakamlarını topladık. Rakamlarını toplayınca 6, 7 daha 13, 5 daha 18 yaptı. 18 3'ün katı mıdır? Evet, 3'ün katıdır. O zaman bakıyorum 3'ün katı olduğu için 675 sayısı 3'e bölünebilir. Bir sağlama yapalım mı? Gerçekten 275 sayısı 3'e bölünüyor muymuş, bölünmüyor muymuş? Bir sağlamasını yapalım. 3'e bölsek 2'de 3 yok. 27'de 3, 9 kere. 9 kere 3 27 yapıyor. Sıfırları indirdik ve 5'i indirdik. 5'te 3 bir kez. 1 kere 3 3 ve bakıyorum ki 2 kalanı var. Hakikaten de tam olarak bölünmüyormuş. Kalanlı bölünüyormuş. Yani bu sayı 3'e bölünmüyormuş.
Baktığımızda 675 3'e böldüm. 6'da 3 2 kere 2 kere 3 6 dedik 0. 7 indirdik. 7'de 3 2 kere 2 kere 3 6 ve bakıyorum 1. 5'i de indiriyorum 15. 15'te 3 5 kere 5 kere 3 15 ve buradan aslında sayının 3'e tam bölündüğünü gördük. Çünkü kalanı olmadı. Tamam. Şimdi 2 ve 3 kurallarını vermişken hemen 6 kuralını vermeye uygun görüyorum. 6'ya bölünebilmenin kuralı yine çok basit. 6'ya bölünebilmenin özel bir kuralı yoktur. 6'ya bölünebilmenin kuralı sayının hem 2'ye hem de 3'e bölünmeli. Sayı hem 2 hem de 3'e bölünebilmeli. Bakıyorum sayıya 2, 7, 6. Şimdi bu sayı 6'ya bölünebilir mi diye değerlendirirken öncelikle 2'ye bölünebilir mi diye bakalım. Bakıyorum 2'ye bölünebilmenin kuralı neydi? Birler basamağı. Birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 ise bölünüyordu. O zaman bu sayı 2'ye bölünür mü? Bölünebilir. Çünkü 6. Şimdi 3'e bölünebilir mi diye bakalım. 3'e bölünebilmenin kuralı rakamların toplamıydı. 2 ile 7'yi ve 6'yı topluyorum. 2, 7 daha 9, 6 daha 15. Dolayısıyla 15 sayısı 3'ün katıdır. O zaman bu sayı 3'e bölünebilir. Ve ben baktığımda sayım hem 2'ye bölünüyor hem de 3'e bölünüyor. O zaman bu sayı 6'ya bölünebilir. 6'ya da bölünebiliyormuş bu sayımız. Deneyelim, test edelim. Gerçekten öyle mi diye. 6'ya böldüğümde 2'de 6 yok. 27'de 6, 4 kere 4 kere 6 24 ve 3. 6 indirdim. 36'da 6, 6 kere 6 kere 6 36, 0, 0. Gördüğün gibi kalansız olarak bölünebiliyormuş. 6'ya bölünebilmenin özel bir kuralı olmamakla birlikte 6'ya bölünebilmesi için bir sayının rakamlarının toplamının 3'ün katı olması lazım. Yani 3'e bölünebilmesi, aynı zamanda da 2'ye bölünebilmesi, yani birler basamağının 0, 2, 4, 6, 8 olması gerekir. Okey miyiz? O zaman bir örnek yapalım. Örneğimizde de şöyle bir sayımız olsun elimizde. 2, 7, yıldız ve 4. Bu sayı 6'ya bölünebilen bir sayı olsun.
<coughs> 6'ya bölünebilmesi için yıldız sayımızın ne olması gerektiğini soruyoruz. Hemen böyle bir soruda yapacağımız şey şu olacak. Şimdi ben 6'ya bölünebilmeyi neye bağlamıştım? 2'ye ve 3'e bağlamıştım. Zaten 2'ye bölünebilmesi için bak birler basamağı 4 verilmiş. O zaman zaten bu sayı 2'ye her türlü bölünüyor. Peki 3'e bölünebilmesini nasıl sağlayacağım? Rakamların toplamının 3'ün katı olmasıyla. O zaman 2, 7, yıldız ve 4'ü toplayacağım. Ve bu topladığım rakamlar ne yapması lazım? 3'ün katı olması lazım. 2 ile 7'yi topladım 9. 4 ile topladım 13. 13'ü yıldızla topladığımda 3'ün katı olması gerekiyor. Dolayısıyla 13'ten büyük 3'ün katları neler? 15, 18, 21, 24 falan. Şimdi o zaman 13'ü neyle toplarsam 15 olur? 2 ile. O zaman yıldız sayım 2 olabilir. 13'ü neyle toplarsam 18 olabilir? 5 ile, o zaman 5. 13'ü neyle toplarsam 21? Neyle? 8 ile mi? 13'ü neyle toplarsam 24 olur? 11 ile mi? Ama bu bir rakam olacağı için iki basamaklı bir değer alamaz. O zaman yıldız sayısı 2, 5 ve 8 olması gerekir diye söyleyeceğiz.